Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hello dergisinin dört gözle beklenen sayısından ilk karelerini paylaşıyorum. İşte arkadaşlar, derginin kapak yüzü olan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinden ilk kapak fotoğrafı bugün yayınlandı. Herkes dergiyi çok merak ediyor. Dergi hafta başı yayınlanacak. Eğer sizler de bu zamana kadar yepyeni haber ve görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.